Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. PostgreSQL serimizin 77. dersini gerçekleştireceğiz bugün. Bu dersimizde PostgreSQL'e dışarıdan örnek bir veri tabanı nasıl import edilir, bunu göreceğiz. Geçtiğimiz derste Entity Framework ile beraber kullanmıştık ve Entity Framework ile olan işlemleri tamamlamıştık. Şimdi videonun açıklama kısmına ben size şu linki göndereceğim. postgresqltutorial.com/postgresql-sample database isimli bir linkimiz var bizim. Hatta şunu da sileyim, dersten önce hazırlamıştım ama yeniden sizle beraber yapayım. Birazdan yine çıkaralım. Şurada download seçeneği var. Download seçeneğine tıkladıktan sonra indirme işlemi başlayacak. İndirme işlemi tamamlandı. Şimdi örnek bir veri tabanı var. Bu veri tabanı detaylarına baktığımız zaman bu bir DVD kiralama ile ilgili yani bilgileri tutan bir veri tabanı. Bu veri tabanının içerisinde bizim filmlerimiz var. Ondan sonra aktörler var, kategoriler var, müşteriler var, adresler var, ödemeler var. İşte şehirler, personel vesaire bu tarz tablolarımız var. Şimdi bu indirdiğim dosya bir zip dosyası ama içerisinde dvdrental.tar isminde bir dosya daha çıkıyor. WinRAR arşiv formatında. Ben bu tar dosyasını masa üstüne çıkardım. Masa üstüne çıkardıktan sonra bu DVD rental veri tabanımın ismi olacak. Veri tabanının ismi olarak da bunu kullanacağım. Şunu açtığım zaman karşıma işte bir takım veri tabanı dot dosyaları çıkıyor. Şimdi şöyle yapacağız. Bunun için PostgreSQL'e geldim. Database üzerine sağ tuşa tıkladım. Create Database. Yeni bir veri tabanı oluşturacağım. İsmini şöyle DVD rental olarak belirledim. Yani çıkardığım tar dosyasının ismiyle aynı olarak belirledim. Kaydet dedim. Kaydet dedikten sonra bakın DVD rental veri tabanım buraya gelmiş oldu. Hemen sol tarafındaki ikona tıkladım. Bunu açtım. Açtıktan sonra üzerine sağ tuşa tıkladım. Restore seçeneğine geldim. Restore seçeneğinden sonra file name kısmına benim dosyanın yolunu belirlemem gerekiyor. Hemen üzerine sağ tuşa tıkladık. Özellikler dedik. Güvenlik seçeneğine geldim. Şuradan dosyanın yolunu kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim. Bu kısma yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra restore dedim. Restore dedikten sonra successfully completed, başarılı bir şekilde gerçekleştiğini söyledi. Bakalım gerçekten başarılı bir şekilde olmuş mu? Şemaları açtım. Şemaların içerisinde tablolarımı açıyorum. Bakın 15 tane tablom karşıma gelmiş oldu. Hemen bir tane örnek deneyelim. Bakalım olacak mı? Mesela select yıldız from city dedim. F5'e bastım. Bakın bu şekilde city'lerle ilgili bütün kayıtlar karşımıza gelmiş oldu. Epey de bir kayıt var. Hatta count diyelim. Count yıldız from city diyelim. F5'e bastım. 600 tane şehir karşımıza gelmiş oldu. Hemen bunun yanına bir tane daha sorgu yazalım. Mesela filmlerimizi görelim. Select yıldız from film dedim. F5'e bastım. Bakın filmlerle ilgili de burada yüzlerce film karşıma çıkmış oldu ve gördüğünüz gibi 1000 rows affected'dan mı geldi? Bir bakayım bunun da sayısına.
Count yıldız from film F5'e bastım. Burada 1000 tane kayıt karşımıza gelmiş oldu. Yani bunları birileri bizim için önceden hazırlamış. Bunlar güzel. Önümüzdeki derslerden itibaren artık buradan ilerleyeceğiz. Yani biraz şöyle bir tık daha büyük ölçekli. Yani bu çok belki büyük ölçekli ama ilerleyen derslerde bir de bunu 10.000 ile 100.000 arasında bir datanın üzerinde çalışacağız. En azından bunlar üstünde de biraz sorgulama yapalım. Analiz çıkarabileceğimiz sorgular yazabileceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde bu derste bunun import işlemini gördük. Gelecek derste devam edeceğiz.